Düşer önce büyür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş Yanmışsın arkadaş Dolduramaz boşluğunu ne an der derde kederde Ve yürümek ömür boyu Beraberce el ele Olmasın hiç o tarihten, Gülen gözlerde yaş Yollarımız ayrılsa bile Seninle Evet arkadaş kim olduğumu ne olduğumu nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe Gün gelir yine dost çevirileşir, ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince, her derde kenere. Ve yürümek ömür boyu, beraberce el ele. Olmayacak o içten yüren gözler değil. Ayrılsak bile seninle Ay.